Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçen demiştim ki e, Ardahanlara duyurulur demiştim, peynirim yok diye. Bana böyle bir kargo geldi Ardahan'da arkadaşlar. Şöyle bir kargo geldi. Kimden geldi? E, Ardahan Göle Kutucaköy e, Alettin Kılıç'ta geldi. Ben şimdi kargo açacağım. Beraber açalım bakalım. Kargoda ne var? Belki inşallah köy peyniri vardır. İnşallah yeşil peynir vardır. Benim için de öyle geçiyor. Bir göstereceğim bakalım. Alaaddin kardeşim göstermiş. Kargoyu beraber açalım. Bakalım ne var içinde. Allah! Allah! İçinde neler var neler var. Allah! İçinde neler var neler var. Can kardeşim bana bak şimdi, dedim ki Ardahan peyniri yok dedim. Allah ne güzel peynir göndermiş. Çırçır peynir göndermiş. Ay tel tel arkadaşlar. Şimdi ben size nasıl göstereceğim bilemiyorum ki, dur. Anam! Gerçekten. Arkadaşlar bak şimdi. Bana kargoda ne gelmiş? Böyle tel peynir göndermiş. Alaaddin kardeşim sağ olsun. Ana böyle çırçır peynir göndermiş. Şöyle. Göle Ardahan Kutucak köyünde. Ben geçen gün demiştim ki Ardahanlara duyurulur. Çırçır peynirim bitti dedim. Böyle. Alaaddin kardeşime burada çok çok teşekkür ederim. Alaaddin Kılıç. Ardahan Göle, Kutucaköy'de bana yeşil peynir göndermiş. Cansın kardeşim, kurban olduğumu. Derman bana göndermiş.